Öyle çok şey var ki şimdi burada anlatmak istemiyorum. Sen de ince sorularınla beni incitmesen iyi olur. Yağmurlu ve uzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık. Beni tutma. Böyle sahnelere gelemem. Beni tutma. Çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim ve öyle gerildim ki şimdi top yüküm boşalırım, toz olur dağılırsın. Sen benim en ince telimden türkümü çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sendin, her şey senin etrafında dönerdi. Oralarda, buralarda tükenip, kaldırımlarda sınarken kendimi gelip sana sığınırdım. Umutlarım bir kez daha gümlerdi. Beni tutma. Şantajlara boyun eğmem. Beni tutma. Hırsımdan çatlarım. Yıllardır öyle sabrettim ve öyle doldum ki şimdi yanar dağlar gibi birdenbire patlarım. Bir yavru serçe hayata alışır gibi ağzım açık bağlandım sana. Bir topal karınca yuvasına yaklaşır gibi titredim, heyecanlandım sana. Bu akşam çekip gitmek adına bütün ömrümü ve seni sildim. Bir tuhaf senaryoydu ve bu senaryoda zavallı bir figürandım sadece. Anlatamam. Ümidim kumlara yazılmış sözcükler kadar kısacıktı. Ve anladım ki bir takım şeyleri ben daha ilk dalgayla yitirdim. Beni tutma. Senin dizlerine çökemem. Beni tutma. Elinde kalırım, kırılırım. Yıllardır öyle daraldım ve öyle bunaldım ki şimdi bir saniye bile oynarsan inan ki çıldırırım. Sen kalbimi emanet edecek kadar güvendiğim dost bildiğim. Sen bir lokmayı bile tek başıma hazmedemeyip birlikte yediğim. Sen yatalak olsan altına yapsam bile iğrenmeden altından alırım dediğim. Bu nasıl insanlık ulan? Bu nasıl arkadaşlık? Bu nasıl vefa? Bu nasıl acıymış ulan? Bu nasıl vicdansızlık? Bu nasıl cefa? Beni tutma. Gazabım yakar ellerini. Beni tutma. Hurda haş olursun. Yıllardır öyle kırıldım ve öyle küstüm ki şimdi bir ah ederim, kas katı kesilir, taş olursun.
Ben şimdi gözüne sokuyorum dünyayı. Ama sen körsün, ısrarla görmüyorsun. Ben şimdi beynine çakıyorum hayatı ama bir türlü algılamak istemiyorsun. Peki benim gördüklerimi gördün ve yaşadıklarımı hiç yaşadın mı sen? Peki devrik hayallerinin önünde düşsüz yanılgıları ve yüce gururlarıyla yoksul fakat dürüst, çıplak bir sütun gibi dimdik duranların acılarını hiç taşıdın mı sen? Beni tutma. Gömleğim kan içinde. Beni tutma, darma duman olursun. Yıllardır öyle çok yedim ve öyle çok doydum ki şimdi bir tükürürüm, havan bozulur, rezil olursun. Ey kir içinde yüzenler, hayatı kirletenler, her devirde boru sötenler, ey darbe kaçkınları, orta yolcular, dönekler, bölenler, bölüşenler, kardeşi kardeşe kırdırıp kanla sevişenler, ey gençliğimizi harcayanlar, ey kağıttan kaplanlar, ey zavallı sıçanlar, ciğeri beş para etmezler, ey! Sıkıyı gördün mü fellik fellik kaçanlar, fırsatçılar, cepçiler, hortumcular, tokatçılar, vurguncular, voliciler, üçkağıtçılar, sürüngenler ve sülükler, ey yüzü yırtık köçekler, fırıldak variyetler, beni tutmayın ulan, burama kadar geldi dayandı. Beni tutmayın, çizerim o çirkin suratınızı. Yıllardır öyle çok sömürdünüz ve öyle çok kan kusturdunuz ki, ulan şimdi bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı. Bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı. Alayınızı.